Herkese merhabalar, Ultimate Team'in yirmi birinci bölümüyle karşınızdayım. Hafta sonu liginden devam ediyoruz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi on dört galibiyetimiz var, on maçımız kaldı. Elit üç şansımız hala devam ediyor. Vakit kaybetmeden hemen maçlara geçelim. Kadromuzda bir değişiklik yok, aynı. Rakibimizi arayalım. Rakibimizi bulduk. Start'a bastı. Abi daha ama ilk maçımız yani ısınmadık bile. Bu ne ya? Philipp Lahm mı o? Aynen. Adamın Ben Yedder'i var, Werner'i, bütün tehlikeli forvetler adamda ya. Ya bu şekilde başlanmaz ki ama. Hadi bakalım, sakin. Ulan Werner. Ya yine mi başladık abi Allah aşkına ya. <laughs> Ne oluyor daha ilk, ilk dakika ne oluyor ya? Allah Allah, başladık yine. Ya <laughs> şu ya vallahi yediğim goller hiç mi değişmez? Güzel, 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 hadi, hadi. Aferin Neymar. Adam sadece düz koşuyor, hadi ya. Aa, gole bak. Abi yazık, adama da yazık ya. Adamın yediği gole bak ya. Abi biz nasıl bir oyun oynuyoruz? Semedo orada nereye koştun ya? Abi adamda Mane falan var, gözünü seveyim ya. Ederson. Ya yok abi ya. Yok, yok. Yani a, bilerek adama çıkarıyor sanki ya. Bu kadar olmaz ki. Vallahi bu kadar olmaz. Ya bilerek adama çıkarıyor ya. Yani sen kalecisin, elinle yön veriyorsun topa. Nasıl o adama atabiliyorsun? Yani adam, adam bitik ya. Adam bir şey oynamıyor ki. Ama bir şekilde golü atabiliyor. Yine dört dört iki. Ya ben de yapacağım ya en son. Ya bu V L değil de artık bir haftaya ya da hafta içi şu Rivals'ta bir dört dört ikiyi deneyeceğim. Werner gitti. Ya Werner niye orada bir garip animasyona girdin ya? Bir geriden vurur gibi bir şey yaptı. Ama ben anlamıyorum ya bu oyunu. Al.
Harika gol. Harika gol. Çok güzel. Orada Werner'i gördüm. Bu sefer gördüm Werner'i. Boşa kaçtı. Ya gerçekten mi? Ha gerçekten mi? Ne yaptınız siz bu sene bu oyuna ya? Başladık. Hadi bakalım. Şu bir tane gal- mağlubiyet hakkımız var zaten. Onu bu adamdan alırsam çok üzüleceğim. Werner. Werner. Hadi ya. Şu adama kaybetmeyelim ya. Adam ya inanılmaz ya. Sadece düz koşuyor abi ya. Bu, bu, bu oyun değil ya. Fred be! Fred be! doksan artı iki be! doksan artı üç be! Al. İçinden geçti. Bir kere de sen FIFA lan artık yeter. Defans da iyiydi. Zaten müdahalesinden falan da anlaşılıyor. Defans da iyiydi. Ama atakta hiçbir şey yapmıyordu. Şurada bir iki tane saçma gol yedi. Şu gol biraz talihsiz oldu onun için. Ya FIFA. Ne diyebilirsin ki? Bu zaten ne oldu orada ilk yarıda ben anlamadım. Fred'in golü. İlk defa ya, ilk defa. Bir nereden geçiyor? Beşliğinden mi geçiyor? Uf. <laughs> Beşliğinden geçmiş. Çok iyi. Çok iyi. Evet, rakibimizi bulduk. on beş altıyız. yirmi ikinci maç. Inaki Williams'ı yapmış. O hangi kartıydı acaba? Bu dribbling kartı mı? Bitirici olan kartı mı? Defansı iyi. Williams'a ne olmuş böyle ya? Oğlum Williams'a ne olmuş? Ne yaptın sen ya?
Allah Allah, bu Williams ama oraya atıyor topu, tekrar oraya çeviriyor ya. Ne oğlum bu Williams? Başladık yine ya. Vallahi başladık yine. Yok abi, biz rahat maç oynayamayacağız ya. Ben niye böyle on dokuz yirmi Fenerbahçesi gibiyim? Her kaleye gelen gol oluyor. Güzel. Hadi. Ya şu saçma sapan golleri yemeyeyim artık lütfen ya. Ya maç başlar başlamaz iki sıfır mağlup başlamak nedir ya? Abi bu Inaki Williams'a bir şey olmuş. Yemin ediyorum bak, bu Inaki Williams'a bir şey olmuş. Bu adamı yapın. Bu ne oğlum? Bu Mbappe böyle dribbling yapmıyor. Ulan bu ne? Yanından koşarak geçiyor, ben yetişemiyorum. üç gol aynı. Bizim Neymar'a bak bir de ya. Al Neymar. Abi şu adamı tutun Allah aşkına. Bu herhalde dribbling kartı ya. Bu dribbling kartı değilse zaten vay halimize. Ya kardeşim niye tutmuyorsunuz siz bu adamları? Siz salak mısınız? Yok abi ya, yok. Bu nasıl bir maç yani hiç. Abi Allah aşkına bak şu Rodrigo ile Inaki Williams'ı tutun lütfen ya. Bak yapma ha. Werner. Yok abi, suç bende. Ben niye böyle şey falan yapıyorum ki? Yok işte skill yapayım, gol atayım, adam geçeyim falan. Adamları görüyorsunuz ya. Bak bomboş. Tertemiz abi. Bomboş ya vallahi. Kontra, üçgen, bitti gol. Başka hiçbir şey yok. Bu sene oyuna ne yaptılarsa vallahi hiç oynanmaz dereceye gelmiş. Adamın yaptığı aynı şey. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Verip adamı kaçırıp ondan sonra araya salmak. Ne oluyor? Ver bir kırmızı ver. Arkadan kaydı artık ya. Ya yok, kırmızı kart da çıkmıyor oyunda.
Ya bu sene gerçekten o kadar kötü yapmışlar ki oyunu. Yani kötü bir oyuncu bile hiç yetenek farkı falan kalmamış ya. Bu bildiğim ver kaç oyunu olmuş. Zaten hani orta sahanın falan önemi yok. Adamı kaçıran kazanır. Bu kadar basit ya. Abi atıyoruz da hiç beraberliği yakalamayacağız ki. Yani oyunun şeyi öyle yazılmış yine. Beraberliği yakalayamayacağız biliyorum. Ben işte altıyı yiyeceğim birazdan. Gidişat öyle çünkü. Yapma, hata yapma. Sadece üçgen deniyor abi. Bu adama yenilmeyelim hadi. Sadece üçgen deneyen bir adama yenilmeyelim lütfen. Hiçbir şey yaptığı yok. Harika geçtim Vinicius. Biliyordum öyle yapacağını. Ya yapma o pası öyle atma. Çok güzel kaçıyordu. Yapma. Diego Carlos sen de. Ya dokunuyorsun ya. Heh, gidiyor yine. Ha. Abi hadi ya. Gerçekten şu adama yenilmeyelim. Bravo ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum, tamam. Bravo. Yok Vinicius yeni girdi ya. Yeni ya. Adam yok ölmüş. Ölmüş. Hareket edemiyor ya. Kondisyonu sanki eksi bin. Ha, ha. Klasik bir FIFA işte abi. Ne bırak, ne oynayacaksın ya bu oyunu. Vallahi bırak ya. Bırak ya. Adamların bizim Vinicius'a bak. Yeni girdi. Ha, bu da yeni girdi. O da yeni girdi. Vallahi şu kaybettiğim maçlar hani adam benden iyi oynasa tamam zaten onu ben söylüyorum adam iyi oynadı diye, iyi oyuncu diye ama yok abi bunlar bunlar sadece üçgen oynayan dümdüz koşan adamlar ya. Bu adamlardan yedi gol yiyorsunuz, yeniliyorsunuz. Döndüremiyorsunuz maçı. Hiç yetenekle falan alakası kalmamış oyunun. Ya bu FIFA yirmi bir bambaşka bir şey olmuş ya. Bir iki video önce söylemiştim zaten. Her oyuncuya yenilme şansınız var. Her oyuncuya ya. Kötü oynasın, iyi oynasın, oyunu bilsin bilmesin. Her zaman yenilme riskiniz var bu oyunda. Bu nasıl pas ya? Orta açmam bile bir garip Neymar. Şaşırmıyorum artık. Yani hiç şaşırmıyorum.
Pasa bak, üçgen ya. Allah'ım üçgenlere bak ya. Üçgenlere bak ya. Ya böyle üçgen olmaz ya. Ya üçgen atıyorum abi. Çarpıdan yavaş gidiyor top ya. Ya üçgen ara pası değil mi abi bu FIFA'da? Niye bu çarpıdan yavaş gidiyor bu paslar? Kaçıramayacaksın kardeşim o adamı. Boşuna uğraşma. O adamı kaçıramayacaksın. Yok abi. Yok abi, hayır. Bu sefer attı.
Wechsel. Nicht mehr dabei. Die Nummer dreiundzwanzig, Kai Havertz. Neu auf dem Feld, die Nummer zehn.
Al bu da Werner. Al. Al sana Werner. Bunlar iyi falan değil ya. Şu sonla golü güzeldi sadece. Bu gol. Tutamadım orada. Çok kıvrak çünkü yani. Aslında o kadar driblingi o kadar iyi bir oyuncu değil ama orada aldı mı tabii. Ne yapmış orada? Alıyor. Bir soluna dönüyor. Bir sağına dönüyor. Ondan sonra zaten çeviremedim. Tabii abi sonun şimdi sağı solu beş. Orada tahmin etmek çok zor oluyor. on altıncı galibiyetimizi aldık. Evet, yedi maçımız kaldı. Hepsini kazanmamız lazım elit için. Ama zor bir şey. Yani hepsini kazanmamız çok zor. Ama tabii ne olacağı hiç belli olmaz. Yani en azından değişik bir kadro. Güzel ama Insigne, Mertens dikkat etmek lazım. Gomez de var. Orta sahası iyi. Defansı biraz. De Ligt'le şu sağ bek kimdi ya o Roma'nın? Maximin yürü oğlum. Güzel. Güzel dribbling Neymar. Aferin. <laughs> Werner'e güvendim. Normalde pas vermem gerekirdi. Açı çok dardı ama Werner atıyor. iki sıfır öndeyiz ama rakibimiz yani tehlikeli. Ataklarda iyi şeyler yapıyor. Yine de dikkat etmek lazım. Çok boş bıraktık. Oğlum. yüzde doksan yedi pas isabetiyle oynuyoruz. Rakibimiz de yüzde doksan üç ile oynuyor. Şutu yok. İsabetli şutu yok. Ama çok dikkat etmemiz gereken bir rakip. Ne yapacağı hiç belli değil.
Adam da çünkü benim gibi sürekli deniyor. Adam kolay yolunu yapmıyor. Bak attı.
A segno
Benim de biraz konuşmayı azaltmam lazım galiba.
con il numero
Güzel. Zor rakip ya. Vallahi zor rakip. İkinci yarı iyi oynuyor. Zaten ilk yarıdan belli etmişti. Şu oyunda herhalde müdahale yapıp da alamamak kadar yorucu bir şey yok. <laughs> Sağ ol. Teşekkür ederim dediğimi doğrulattığın için. Adam nasıl bu kadar hızlı paslaşabiliyor ya? Ben pas atarken benim adamlar ölüyor. E yok artık ya. Ederson. Ne yapıyorsun oğlum ya?
rete della formazione ospite
Her şeyi içine aldın ama sen.
Alejandro
üç maçta yirmi tane gol yedin ya. Werner. Aldın onu Werner. Neymar'a bıraktın. Neymar'a demiştim ama neyse. Ya abi ona da ayak uzatma ama bomboşsun. Geçtim adamı, bomboşsun ya. Vallahi ona da ayak uzatma ya. Lan önünü açtınız adamın lan. Yeter, yeter. Bıktım, bıktım. Yok ben bu oyundan bıktım. Ben bu oyunu bilmiyorum ya. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bomboş kaleye atamıyor Werner. Bomboş önü ya, bomboş. Adam ona otoblok yapıyor. Kendi de kaymıyor, onu bilgisayar kaydırıyor. Ama burada geliyor, ben önümdeki topu alıyor ve gol atıyor. Yazık ya, vallahi yazık ya. Ya çok yazık oluyor. Vallahi bak inanılmaz yazık oluyor. Biz boşuna oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi. Adam iyi oyuncu tamam da yani biz daha iyiyiz. Biz şu anda daha iyiyiz. Beyler niye mallık yapıyorsunuz ya? Niye mallık yapıyorsunuz abi? Şu mallığı yapmayın ya. Ya yeter, bıktım bıktım ben bıktım bundan ya. Vallahi çok sıkıcı. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum. Ne yapmam lazım ki yani? Ne yapmam lazım abi? Benim ne yapmam lazım ya? Ben bu saçma golleri yememek için ne yapmam lazım? Benim her bölüm söylenmem mi lazım böyle ya?
Ben niye her bölüm söyleneyim abi? Ben bu oyunu keyif almak için oynuyorum. Şu hale bak ya. Ya düzeltin kardeşim, şu oyunu düzeltin ya. Oyunu yani iyi oynuyorsun, yenemiyorsun. Kötü oynuyorsun, zaten yenemiyorsun. Ne yapmam lazım? Benim yenmem için ne yapmam lazım daha? Abi yok. Yazık ya. Vallahi her her V L aynı şey. Hep aynı şey.
Rete della formazione ospite.
Hep aynı şey. Adamı doksan dakika boyunca yok ettik ama yok. Adam atıyor abi. Bu golü güzel. Eyvallah. Bu. <laughs> Ya şaşırmıyorum ki artık, vallahi şaşırmıyorum. Ya bu ne abi? Bu ne ya? Nereye gidiyorsun sen Eder Militao, sen ne yapıyorsun abi? Kim o, Alan mı? Eder Militao mu? Kim o ya? Ya siz ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ya ben bu golleri yemek zorunda mıyım abi? Ya doksan artı ya. Bak. <laughs> Ya kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. <laughs> Ya ne? Ya yok abi, olmayan pozisyondan ya, pozisyon ortada yok ya. Öyle bir pozisyondan gol çıkıyor. Ben kafayı yiyeceğim. Ya bu, bu zaten artık son dakika. Bu gitti. Ne composure kaldı ne bir şey kaldı. Diyecek bir şey yok yani. Şu sekiz maçtan, yani sekiz tane maç kaybettik. Bu sekiz maçtan yani altısı kaybedilmeyecek maçtı ya. Yemin ediyorum altısını kaybetmememiz gerekiyordu. Ben yoruldum ama gerçekten yani böyle böyle soğutuyorlar insanı oyundan yani. Benim ne yapmam lazım? Ben daha nasıl defans yapayım abi? Doğru yerdeyim. Ya orada durulması gereken yerdeyim ben. O, ben o topu alamayacaksam benim orada durmamın ne anlamı var? Ben durmayayım o zaman. Direkt atsın adam. Ya durunca da alamıyorsun, durmayınca da alamıyorsun. Zaten bir şey değişmiyor ki. Ya vallahi insan bunları sorgulayınca soğuyor şu oyundan ya. Ve düzeltmiyorlar da abi, bu kaç yıldır böyle, düzeltin şu olayı ya. Ya on dokuzda bir getirdiler yüzde elli elli olayı. Yani defansta top kaptığınız zaman yüzde elli rakipte kalacak, yüzde elli sizde kalacak. Ya böyle bir sistem mi var? Böyle bir şey, bu, bu nasıl saçma bir şey ki? Ya sen orada doğru hamleyi yapacaksın ama şans adamın önünde kalabilir. Yok ya, öyle bir şey mi var? Zaten hani adam beni şaşırttı mı söylüyorum ona, iyi oynadı diyorum, o tahmin edemedim diyorum ama çoğunda doğru yerdeyim yani ve alamıyorum. Benim sorunum o zaten.
Gol yeseydi kötü bir gol olacaktı rakip için. Ama yani onu da atamamak ne ya? Neymar'a bak, nereye kaçıyorsun Neymar? Nereye? Offside'a gidiyorsun. Nereye kaçıyorsun? Her videoya başlarken diyorum ki söylenmeyeyim. Bu sefer söylenmeyeyim. Söylenmeyeyim de yani ne, buna da sessiz kalamazsın ki. Kalmaz ki. Kalmaz abi. Kalmaz da yok. Biz alamayız. Biz alamıyoruz. Biz alamıyoruz. Ya ben bir şey demiyorum abi artık ya şey. Hep aynı şey. Hep aynı şey ya. Yine aynı taktik. Hep aynı senaryo. Hep aynı goller. Hep aynı otobloklar. Hep aynı önünde kalmalar. Kaleciyi açtı. Kaleci Panter. Panter. Yok. Bizim Ederson. Adamdaki de Ederson. Bizdeki de Ederson. Kırmızı var mı? Yok. Vermez ki kırmızı. Allah kahretsin seni. Neymar bomboş içeride. Neymar bomboş. At artık. At artık. Bak yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bak küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Sesi de kapatmak istemiyorum. Atın şu golü. Tamam abi. Tamam. Tamam, siz kaçırın biz yiyelim. Siz kaçırın biz yiyelim. Oyun böyle çünkü. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil abi. Siz kaçırın. Siz bol bol kaçırın. Ben sinirlenmiyorum zaten artık. Siz, siz kaçırdıkça biz yiyoruz.
Yazık. Yazık abi. Yazık. Yazık. Vallahi yazık. Harika. Fred'e bak. Bak bir de dikkat edin. Bak. Şurada Diego Carlos'a iyi bakın. Fred'in yanından koşuyor. Bakın. Bak pas attığı anda bir ufak duraksıyor. Bak geri çekildi bir. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Tabii başka pozisyon yok zaten. Biz o kadar kaçırdık, hiç pozisyon yok. Yani kaleyi bulan on tane şut var. Ama yok. Biz pozisyon yok başka. Bu kadar kötü değiliz ya. Vallahi bak bu kadar kötü değiliz. Ya bir şey oyunu yen, oyunu da yenmemiz gerekiyor. Yani oyunu da yenmemiz gerekiyor ama zor ya. Vallahi zor. Ya bu, bu kadroyla zor. Oyun falan bu kadroyla yenilmez abi. Hadi FIFA yirmi olsa neyse de. Bu kadroyla bu oyunu yenemeyiz. Ben on şut çekiyorum. Adamın üç şut çekiyor. İkisi gol oluyor. Bende gol yok ya. Ben ne yapmam lazım ki daha ne yapayım? Al adam mesajı yazmış. Ben hak etmedim diyor. Sen daha iyiydin diyor. Umarım diyor elli üç yaparsın diyor. Abi adam da farkında. Yani işte bak ya bunları görmek güzel. Ben burada söyleniyorum. Hani belki siz videoda tabii kesitleri görüyorsunuz. Hani maçın tamamını göremiyorsunuz. Yani o yüzden belki bana hak vermiyor olabilirsiniz ama adam yazdı yani. Yani maç sonunda mesaja bakacağım. Ama gördüğüm kadarıyla bro I didn't deserve the game yazmış. Oyunu hak etmedim. Galibiyeti hak etmedim. Sen daha iyiydin yazmış. Umarım elli üç yaparsın yazmış da yani nasıl yapalım kardeşim? Adam da farkında abi. Herkes farkında. Bu oyun oynayan herkes farkında. Yani on dörtte bırakanlar için de söylüyorum, hani eğer bırakıyorsanız bırakmayın, on yedi yapın. Çünkü on yedide e, dört kart arasından seçiyoruz iki kırmızıyı. Yani daha mantıklı olur. Yani on yedi yapabiliyorsunuz, on yedide bırakın. O çünkü nadir mega paketlerden şey falan da yani malzemeler falan da çıkıyor. Onlar işe yarıyor. E zaten çıkacaksa her paketten çıkıyor ya. yedi buçuk K'lık paketten bile çıkar çıkacaksa. Pasa bak, üçgene bak abi, üçgene bak ya. Siz niye böyle üçgenler atıyorsunuz ya? Bu oyuna siz ne yaptınız abi? Ya üçgen çarpıdan kötü gider mi ya?
Ah, hatayı yaptı. Penaltı. Penaltı. O yeni hareketle penaltı aldık. Aa, kırmızı verdi. Şaka yapıyorsun. Çıkacak mı? Oyuncu mu değiştirecek? Oyuncu değiştirecek. Çıktı. Yazık lan adama, niye kırmızı veriyorsun? Ne pozisyonlar oluyor hep sarı veriyorsun. Bu hakemler de salak ya. Yani yine geçen e, maçtaki gibi istatistikler ama bu sefer erken kopardık. Şu e, mesaja bir bakalım. Evet, maçı hak etmedim yazmış. Sen daha güçlüydün. But this is FIFA. Evet, buradaki kilit kelime bu. Kilit cümle bu. But this is FIFA. Abi gerçekten bu FIFA yani. Yani hani adam da farkında iyi oynamadığının. Ama yapacak bir şey yok. FIFA işte. Gerçekten bu FIFA. O ilk on maçtaki e, aldığımız mağlubiyet sayısını daha azaltmamız lazım. Bunun için de bu kadroya takviye yapmamız lazım. Çünkü Renan Lodi tarafından ben çok gol yiyorum. Ben bu Renan Lodi tarafından inanılmaz gol yiyorum. Bunun olmaması için oraya Mendy'yi almam lazım. E Neymar'ı da bir şekilde kimya alacağız. Gerekirse Neymar sekiz kimya oynasın. Yani çok umurumda değil. Evet arkadaşlar, bu hafta da bitirdik V L'yi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.